Herkese merhabalar. Ufak tefek görüp karamela sepeti zannettiğiniz altın bu kadar kolay çöker mi ya? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Farklı farklı iktisatçıları dinleyip de aa Trump'a reset atıldı, artık her şey coşacak, altın çökecek. Lan bırakın bu ayakları ya. Koro şeklinde sıraya girecekler. Faiz indirimleri sıralı sıralı geliyor ya. Aa, Güney Afrika'da indirdi. Yeni Zelanda'da dün indirmişti. sıfır yirmi beş sıfır yirmi beş. Ben size eften püften sallamıyorum kardeşim. Ben ne yapabilirim? Ben sonuçta elimdeki doneleri kullanıyorum. Altın yatırımcısıyım. Trump, Trump'ın yapacaklarını öngördük, söyledik. Ons altını üç bin beş yüz dolara taşımadık mı? Bana aptal, manyak, sen bu işi bilmiyorsun diye yazmadılar mı? Hakaretler etmediler mi? Siz oradan uğraşıp didinip sağ olun, var olun. Böyle münasebetsizlere cevap vermeye de gerek, gerek yok arkadaşlar. Boş verin. Ben zaten kökten sildim hepsini, merak etmeyin. Biz yolumuza bakıyoruz. Ya kadim parayı sen kalkıp da seksen yaşında bir adamın bugüne kadar yapmış olduğu şeylerle çökeceğini mi sanıyorsunuz ya? E ne oldu işte, aylardır eğleniyorduk yani, üç bin beş yüz doları da gördük. Orada bir başladılar. Aa geliyor geliyor. Dün hele görseniz Amerikan Ticaret Bakanlığı Trump'a reset attı. Elon Musk onu bekliyormuş. İstifayı bastı. Ya yedirirler mi sana Musk? Sen normal işine devam et sen ya. Arabaların satmıyor senin ya. Senin arabaların satmıyor. O işe gir. <clears throat> Yapay zekanı geliştir. Senin ne işin var? Bizim işler alengirli işler ya. Sen bile yapamazsın. Kendini telef ettin, mahvettin. Neyse. Şimdi o aşkla biraz Tesla falan yukarı gitti. Onun keyfiyle dur. Sen gene bir şeyler çıkartırsın, yaparsın. Seni de böyle yabana atmıyoruz ama uğraşmayacaksın bunlarla. Hele dinozorlardan uzak duracaksın. Adamın kafası belli ya. Yok karşı dava açacakmış. Yok bilmem ne yapacakmış. Baktı olmuyor. İyice çığırından çıktı. Amerika'nın en köklü üniversitelerinde artık Instagram'larına falan bakacaklarmış milletin. Orada nasıl yorumlar yapıyorlar. Eğer hoşuna gitmeyen bir şey varsa almayacakmış. Amerika'ya muslukçu lazım oğlum. Amerikan basın sözcüsü. Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı. Haklı bir yerde baktığında herkes Amerika'ya gidip zengin olmanın hayalinde. Herkes okuyor. Bize diyor muslukçu lazım diyor. Vallahi ne kadar doğru söylüyor. Oraya kaydıracağımı diyor, buraya kaydırayım diyor. E, öyle değil mi zaten en çok kazananlar? Şimdi kızmasın bana muslukçu arkadaşlar da yani bu tip işler.
Herkes masa başı otursun beklesin. Ulan ben burada altını yorumlarken kaç dereden su getiriyorum, bir emek harcıyorum. E adam oturduğu yerde al maaşı sallamış, bırakın bu işleri ya, sallamış olursunuz ya. Özel sektör, reel sektör gitmiş, gebermiş. Ondan sonra ah ne oldu şimdi, ne olacak falandı filandı. Bak sana carry trade ile ilgili Goldman Sachs'tan da bir haber vereyim. Bu da taze taze. Adamlar diyor ki baba diyor çok diyor volatilleşti diyor, doların diyor hükümet eliyle yukarı götürülme ihtimali var diyor. Bu diyor carry trade piyasasını kırılgan hale getirdi diyor. Vallahi ben doların hükümet eliyle yukarı götürüldüğüne falan inanmıyorum. Öyle bir baraj kurmuşlar ki tutmaya çalışıyorlar. Minnoş minnoş gider, elliye kadar yolu var. Minnoş minnoş gider her dakika her an. Orada altın parıl parıl parlarken, gümüş parıl parıl parlarken sen kalkıp da doları niye şey yapıyorsun yani? O da kağıt para işte ya, hepsi eriyor. Altın öyle değil. Bak rasyo yüz üçteydi. Alarm niteliğinde video attık. Bu iş bu, bu, buraya böyle gitmez. Burada bir şeyler olacak. Rasyo terse dönecek. Bak dört puan geri geldi. dört gram gümüş tutanlara kazandırdım ya. dört gram kadar gram başı kâra geçtiniz. Hakan hocam biz hep zarar ediyoruz. Lan oğlum beş yıldır gümüşün sen potansiyeline bak. elli yıllık noktasal grafiklerinde bir ons gümüş kalkmış yetmişlerde. elli doları görmüş. Hala otuz iki dolar ya. Yükseliş değil, ben de kabul ediyorum ama abi unutulmaz. O rasyo seksenlere doksanlara elbet çekilecek. seksen yedi seksen sekiz bölgesinde bundan iki sene önce dediğim yerdeyim. Evet güzel yükselmedi. Ama bu hiç yükselmeyeceği anlamına gelmez. Ama biz altıncıyız. İyi biliyoruz ki rasyo gümüş lehine döndüğünde altın çökmez. Şu anda ons altın size dün bu saatlerde yapmış olduğum videoda üç bin üç yüz dolar seviyesindeydi. Şu anda da aşağı yukarı aynı seviyelerde. E baba e, sabaha karşı Şangay mangay olmadı, yetişmedi. Çinliler bile gözleri fıldır fıldır açtı. Geliyor dolarlar dedi. Biz para kazanacağız dedi. Şimdi dedi biz tarifesiz dedi. Amerika öyle bir mal satacağız muhabbetine adamlar alım yapmadı altın düşsün diye. Altın ne Çin'i dinliyor, ne Amerika'yı dinliyor, ne Ticaret Bakanlığı'nı, ne de Trump'ı dinliyor. Ons altın hala üç bin üç yüz dolar. Sabaha karşı üç bin iki yüz kırk dokuzu bir gördü. Vallahi de billahi de dakikalıkta tutunabildi. Ardından tekrar üç bin üç yüz.
Ya bu dans devam edecek kardeşim. Şimdi aslında gerçekler masaya geldi. Şimdi gerçekler benim masamda. Hakan Hocam senin gerçekleri ne ya? Sen arızalı mısın? Duruyorsun, dola dönüyorsun, altın anlatıyorsun. Başka bir şey bilmez misin sen? Hangi birisini anlatayım? Şeref namus sözü verdim ya. altı bin dört yüz bölgesi, altı bin üç yüz bölgesi. Şu altı bin iki yüzün üstüne atsa S and P beş yüz üstüne size Amerikan hisselerini anlatacağım. Ben bunu yapacağım ya. Ama hanginiz alır, hangini satarsınız bilemem. Sonuçta aslında bu gelişmelerin tamamı altınsız olmuyor. Altına yarıyor. Şimdi benim masama gelen şey, ben sana açık net söyleyeyim. Trump'a reset atıldı. iki bin otuz reseti. Hani diyorlar ya size iki bin otuzda reset atılacak bilmem ne, dünya şöyle olacak. Değil mi? iki bin yılına da Jennifer Lopez'le girmiştik. Artık onda da şey oluyordu. Millet İzmir'de dağlara çıktı, köylere gitti, bilmem ne oldu bilirsiniz e, yaşı kurtaranlar. Ya kardeşim bu nedir ya? Yaşı kurtaranlar derken de yani iki bin yılını anlamak için biraz e, o günleri hatırlamak lazım. Yoksa şimdi aramızda yirmi yaşında, otuz yaşında da birçok küçük yatırımcı var. Ne oldu abi, dünyanın sonu geliyordu. Maya takvimiydi. Mayalandın lan, mayalandın oğlum. Bu, sen boş ver bunları. Dünyaya kökten reset atmışlar. Sizin haberiniz yok. Ben bu kadarını söyleyeyim ya. Koskoca Amerikan Ticaret Bakanlığı. Adam göreve geldi, beşinci ayını doldurdu. Bugünü mü bekledi? E dedi tamam dedi artık dedi. Bu iş dedi gitmiyor dedi. Anladı. Alan aldı, satan sattı. Olan oldu, borsalar çöküyordu. Bu kararı aldı. E şimdi bu karar karşısında Trump itiraz edecekmiş bilmem ne. O şimdi üniversitelere falan saldıracak. Bak ben sana söyleyeyim. Putin'le daha fazla uğraşacak. <clears throat> Belirsizliği de bitmez bu dünyanın. Enflasyonu da bitmez. Peki videonun başına girdik. Sen yedi dakikadır konuşuyorsun. Ben anlıyor muyum, anlamıyor muyum bilmiyorum. Seni sevdiğim için izliyorum. Lan oğlum diyorum ki işte bak sıraya dizildiler. Guguk Kuşu tiyatrosu. Patır patır faizler aşağı iniyor. Eylül'den Temmuz'a çekildi diye size bir aydır söylüyorum ya. Amerikan Merkez Bankası Temmuz ayında banko cebime yazdım diyordum yani. Artık o kesinleşti. Çünkü Fed'in önündeki bütün belirsizlikler kalktı. Zaten deli gibi resesyonda olan Amerika Birleşik Devletleri'nde ufak orta ölçekli esnafı biraz sulayacaklar, para basıyorlar. Tamam eyvallah da ekranda bu sefer faizlerin indiğini göreceksiniz. Aylardır duruyor ya ekranda o faizler sıfır virgül yirmi beş. Aşağı inecek, fonlama faizleri aşağı çekecekler, kredileri yükseltecekler, konut kredilerinde ufak tefek de olsa indirecekler, psikolojik etki yapacak. Bu da enflasyona neden olacak. Hem psikolojik hem epistemolojik. Mehmet Şimşek konusuna niye hiç değinmiyorsun? Lan oğlum biri gider biri gelir. Kafa aynı değişmiyor. Para basacaklar. Burada da faizler aşağı inecek işte.
<clears throat> Bu İmamoğlu olayı oldu. Ne oldu? Artık bu yıl hiç faiz beklemiyorlardı. Ben kerezim tabii. Haziran'da bile faiz indirimi yapabilirler. Piyasa can çekişiyor. Türkiye'nin en büyük holdingleri iki bin, üç bin, üç biner, beş biner, çoluğunu çocuğunu kat, bilmem nesini kat. Kaç yüz bin kişiyi tekabül ediyor lan. Bu kadar işten çıkartmalar patlamış. Herkesi gebertirlerse kimden vergi toplayacaklar? Zaten herkes gebermiş. Burada da Haziran-Temmuz dönemi piyasaların rahatlama dönemi. Burada da faiz indirimleri benim masamda. Kesin gördüğüm şey Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda Haziran ayında yüzde yetmiş beş, Temmuz ayında yüzde yüz. Yanılırsam yazın alttan yorumlayın. Medeni cesaretim var, güzel anlatırım. Derin düşünürüm, basit yorumlarım. Hemen dolar endeksine geliyorum. Amerikan dolar endeksi yüz nokta altmışlarda Amerika'nın iki yıllık tahvil faizi dördün üstüne attı. Aa, ons altında kırk dolar aşağı hareket geldi. Onun bedeli ne kadar ağır oldu? Niye? Dünkü tahvil ihalesi güzel geçmedi, keyifsiz geçti. Niye roket oldu? Amerika'nın on yıllık tahvilleri. Bak şimdi sular duruldu. Tahviller hafiften geri geliyor. Çünkü o en büyük korku ortadan kalktı. Şimdi en büyük korku ne? <coughs> O da bizim sevincimiz. Parasal genişleme. Rahatlayacağız. Altın yatırımcılarının elindeki altın fiyatları yukarı gidecek. Türkiye Cumhuriyeti'nde onsa bağlı bir, bir buçuk yıldır yukarı gidiyorduk. Hafiften de dolara bağladık. O da otuz dokuzun üstünde saatliklerde. Interland'da da gördüğü kırk iki yetmiş yedi var rokette tepede İmamoğlu olayında. Yıl sonu da bana göre ortalama kırk sekiz ellide kapatır. Rasyonel düşünce budur ya. E şimdi beş on lira elindeki gram altına destek gelirse ons altın Temmuz ayında Federal Rezerv'ün sıfır yirmi beş faiz indirimi, yumuşak söylemler. Şimdi de bekliyorum. Veriler yumuşak gelecek. Piyasayı o kadar sıktılar ki bunun karşılığı piyasa bayağı sıkılmış. İş gücü piyasası bundan tam bir ay bir hafta önceki hangi veri? O veriyi hatırlıyor musunuz? Ben her videomda tekrar ediyorum da umurunuzda mı lan? Şuradan bir like atın da ben de size gene anlatayım. Ne dediler? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki işsizlik maaş başvurusu son beş yılın haftalık bazdaki en yüksek rakamı, haftalık bazda. Onlarda maaşlar sizinki gibi aylık değil, haftalık, saatlik hesaplanıyor. O veri F E D Başkanı'nın kafasında. Şimdi kafasından, Ticaret Bakanlığı'ndan Trump'ın resetlenmesiyle tarifeler ortadan kalktığına göre F E D de faizleri rahat indirecek. Hakan Hocam çok şanslısın. Bütün dünya şu anda faiz indirimi gelebilir Temmuz ayında F E D'den diye konuşuyor ya. Alttan da yazıyorsunuz ya. Sen duru görünürsün, temiz kalplisin lan oğlum, eyvallah. İyi miyim kötü müyüm Allah bilir de Allah razı olsun.
Kimse yoğurdum ekşi demez. Ama ben bekliyorum. Ticaret Bakanlığı'ndan bir şey beklemiyorum. Amerika'nın resesyonundan dolayı Fed'in faiz indireceğini bekliyorum. Ve ısrarla bir kelime kullanıyorum. <coughs> Gribi de atamadık, lanet olsun. Geçecek. Öksürük falan var. Kusura bakmayın. Aksırıp tıksırıp video çekiyorum. Konu dağılmasın. Resesyon da Amerika. Güney Afrika, Yeni Zelanda bilmem ne patır patır şakır şakır faizler iniyor. Olağanüstü kararla faiz inmiyor. Gününde, gününe denk geldi. Güney Afrika'da da. E sen ne de düşer? Sen ne de düşer? Mehmet Şimşek söz vermiş. Tahvil piyasalarına girişler istediği gibi olmuş. İşte Merkez Bankası altmış milyar dolar gittiyse on beş milyar civar dolar parası. Artıını yap, eksini yap, Goldman Sachs'ın analizini koy. Ya diyorsunuz ya işte ciddiyeti kat Hakan Hocam. Verileri yorumlar. Ciddiyetini de katayım da sen de abone ol. Goldman Sachs diyor ki bu diyor carry trade ile güçlü, itibarlı Türk lirasının e, yaşanmış işte neydi? Dolarda da yukarı yönlü hareket geliyor. Biz diyor bu carry trade'in e, direncinin kırıldığına, yurt dışına Türkiye'ye tahvil yönlü ne kadar giriş olursa olsun dolarda yukarı yönlü poz açtık diyor. Poz. Pozu biliyor musun sen, fotoğrafçıda çekilirsin diyor. Heh, poz bak benimkine bak. Fransız burnu gördün mü? Heh, böyle düş. Ondan sonra poz böyle diyor. E ben de diyorum ki kardeşim Fed'in pozu zaten belliydi. İş gücü